Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, insanlığa rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Hz. Muhammed'e, onun mübarek ailesine ve sadık ashabına olsun. Bugün burada Rabbimizin sonsuz rahmetine sığınarak dertlerimize derman, gönüllerimize huzur bulmak için dualarımızı Rabbimize arz ediyoruz. Ey Rabbimiz! Göklerin ve yerin tek sahibi sensin. Her şeyin anahtarı, gizlisi ve aşikarı senin ilmindedir. Sen kalplerden geçenleri bilirsin. Biz sana aciz kullar olarak yöneliyoruz. Ellerimizi sana açıyor, dualarımızı yalnızca sana sunuyoruz. Ya Rab, kalbimiz daraldığında, umutlarımız tükenir gibi olduğunda bize yardım et. Zor anlarımızda yolumuzu aydınlatan bir ışık ol. Peygamber Efendimizin sıkıntı anlarında yaptığı şu duayla sana yalvarıyoruz. Allah'ım, rahmetinden ümit kesmekten, gazabına uğramaktan, nimetlerinin elimden gitmesinden ve her türlü sıkıntıdan sana sığınırım. Ey Yüce Allah! Her türlü zorluk ve sıkıntıyı aşabilmemiz için bize sabır ver. Yaşadığımız acılar ve dertler karşısında gönlümüzü genişlet. İnşirah suresinde buyurduğun gibi, her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Rabbim, bu müjdeye inanıyoruz. Zor günlerin ardından mutlaka bir kolaylık geleceğine dair umudumuzu kaybetmememiz için bize güç ver. Allah'ım, dünya hayatının ağırlığı bizi yormakta, kimi zaman kalplerimize endişeler yerleşmektedir. Ancak sen, kalplere huzur indiren, korkuları güvene çeviren Rabbimizsin. Bize sabır, metanet ve tevekkül bahşet. Efendimizin şu duasını her an dilimizde ve kalbimizde tutmamızı nasip et. Allah'ım, işimi kolaylaştır, beni zorlanmaktan koru. Ey Rabbimiz, sen, bana dua edin, size cevap vereyim buyuran Rahmansın. Biz sana olan inancımızla, imanımızla, teslimiyetimizle ellerimizi açtık. Yaşadığımız her sıkıntı ve üzüntü için yalnızca sana sığınıyoruz. Bize rahmetinle muamele et. Ey merhameti sonsuz olan Allah! Bizleri günahlarımızdan dolayı mahcup etme. Kalplerimizdeki günah kirlerini arındır. Her an bize doğru yolu göster. Senin yolunda yürümeyi, senden başka hiçbir şeye tapmamayı bizlere nasip eyle. Huzur bulduğumuz şu anlarda senin bize sunduğun nimetler için şükürler ediyoruz. Allah'ım, bu dünya hayatında bizi yalnız bırakma. Gönüllerimizi kendine bağla. Ailemize, sevdiklerimize sağlık, mutluluk ve huzur ver. Bizleri her türlü kötülükten koru.
Yaşadığımız her an seni daha iyi anlayan, sana daha yakın kullar olmamızı nasip et. Rabbim, bize senden gelen her durumu hikmetle karşılayacak bir kalp ver. Hayatta karşılaştığımız zorlukları senin imtihanın olarak kabul edip sabreden kullarından olmayı bizlere nasip et. Unutma gafletine düşenlerden değil, her an senin adını zikredenlerden olalım. Ey sonsuz rahmet sahibi Rabbim! Dünya ve ahiretimiz için sana yalvarıyoruz. Peygamberimizin şu duasıyla sesleniyoruz. Allah'ım, bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Allah'ım, bizleri doğru yolda sabit kıl. İyilerle birlikte cennetine girmeyi, Peygamber Efendimizin sancağı altında toplanmayı nasip et. Kalplerimize sonsuz bir huzur, gönüllerimize ise tarifsiz bir mutluluk indir. Ey duaları işiten Rabbim! Bugün bu duayla sana seslenirken ellerimizi boş çevirme. Bizim için hayırlı olanı ver, hayırlı olmayanı bizden uzaklaştır. Sen her şeye gücü yeten ve kullarına sonsuz merhamet eden yegane ilahsın. Allah'ım, sevdiklerimize ve tüm Müslümanlara sağlık, huzur ve iman güçlülüğü ver. İman edenler için gönülleri ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Rad 28. Bu huzuru bizlere ve sevdiklerimize sun, kalplerimizdeki sıkıntıyı gider ve nefsimizi her türlü kötülükten koru. Amin. Ya Allah, bizleri sana olan sevdamızdan ve imanımızdan sapmaktan koru. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İmanlı bir kul, diğer imanlıları kendisi gibi sever. Bize bu sevgiyi ve kardeşlik duygusunu daim eyle, aramızı ve kalplerimizi birleştir. Amin. Ey Allah, bizim kalplerimizi ve iç dünyamızı temizle. Gerçekten Allah, kalpleri ve gönülleri temizleyenleri sever. Ali İmran 134. Bizleri sabırlı, anlayışlı ve gönlü geniş kıl. Her türlü dertten ve sıkıntıdan bizi kurtar. Her işimizde sana güvenerek ilerlemeyi nasip et. Amin. Allah'ım, bizlere kalplerimizi iyilikle doldurmayı, doğru yolda ilerlemeyi ve her zaman senin rızanı kazanmayı nasip eyle. O, kimin kalbini İslam'a açarsa, o Rabbinden bir nur alır. Zümer 22. Bize bu nuru bahşeyle ve her işimizde senin rehberliğini hissedelim. Amin.
Ya Rabbi, bizleri günahlarımızdan arındır ve kalplerimizi yalnızca sana yönlendirmeyi kolaylaştır. Rabbiniz dedi ki, beni çağırın, size cevap vereyim. Gafir 60. Bizlere her daim dualarımızı kabul eyleyen, merhametli ve affedici olmanı göster. Amin. Ey Gafur ve Rahim olan Allah! Senin rahmetin her şeyin üstündedir. Karanlık düşünceleri ve kalbimizdeki sıkıntıları bizden uzaklaştır. Şüphesiz ki Allah, tövbeleri kabul eden ve rahmetiyle kuşatan bir Rahmandır. Tevbe 118'i. Bize ve tüm müminlere her zaman bu rahmeti hissettirmeyi nasip eyle. Amin. Ey Rahman ve Rahim olan Allah! Senin rızan için yaptığımız her işi kabul eyle ve bizlere hayatı kolaylaştır. Allah sizlere kolaylık diler, zorluk dilemez. Bakara 185. Bize zorluklarda sabır ve kolaylıklarda şükür nasip eyle. Amin. Allah'ım, kalplerimize iman nuru yerleştir ve tüm hayır işlerinde bizleri muvaffak eyle. Ey iman edenler! Allah'a ve Resulüne iman edin. Enfal 20. Bize her zaman doğru yolda ilerlemeyi ve ahirette huzura ulaşmayı nasip eyle. Amin. Ya Rabbi, içimizi aydınlat ve bizi her türlü karanlık düşünceden uzaklaştır. Allah göklerin ve yerin nurudur. Nur 35. Bu nurla kalplerimizi aydınlat, karanlık anlarımızda bize ışık ol, bizi her türlü sıkıntıdan ve dertten kurtar. Amin. Ya Allah, bizleri birbirimize karşı sevgi, saygı ve merhametle muamele etmeyi öğret. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Müminler birbirlerine merhametlerinde, sevgilerinde ve şefkatlerinde bir vücut gibidir. Bu sevgiyi kalbimize yerleştir ve aramızdaki tüm kin ve nefreti gider. Amin. Ey Allah, bizi sana daha yakın kıl, kalplerimize huzur ver. Gerçek şu ki, Allah kendisine yönelenlerin dualarını kabul eder. Gafir 60. Dualarımızı kabul eyle ve bu dünyada ve ahirette bize mutluluğu nasip eyle. Amin. Allah'ım, zor zamanlarımızda bize sabır ve güç ver. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara 153 buyurmuştur. Bizleri sabrımızı yitirmeyen, her türlü zorluğa karşı dimdik duran kullarından eyle. Amin.
Ya Rabbi, günahlarımızı bağışla ve kalplerimize imanını yerleştir. Allah günahları bağışlayandır, çok merhamet edendir. Ali İmran 133. Bize affedici olmayı ve birbirimizi affetmeyi öğret. Yüzümüzü kara çıkarmayacak işler yapmayı nasip eyle. Amin. Ey Allah! Bizleri çevremizdeki her güzel şeyi takdir eden ve her nimet için şükreden kullarından eyle. Eğer şükrederseniz size daha da fazlasını veririm. İbrahim 7. Şükrümüzü eksik etmeyen ve nimetlerinin kıymetini bilen kullarından eyle. Amin. Allah'ım, bizleri yüreğimizdeki bütün kırgınlıkları ve öfkeyi yok eden, insanları seven ve sevdiklerini barıştıranlardan eyle. İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel bir biçimde sav. O zaman bakarsın, aranızda düşman olan kimse sanki sıcak bir dost olur. Fussilet 34. Bize bu yüksek ahlakı nasip eyle. Amin. Fatiha suresini hep birlikte okuyarak bu duamızı tamamlıyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.